Barış Yurduseven bir tweet paylaştı. O zaman o tweet'i paylaşıyorsa eğer, o zaman ben programın <laughs> başında haber beklemez diyerek ilk olarak o ismi sorarım. Açık konuşayım.
Ama bu nasıl bir ters köşe ya?
Öyle. Madem öyle bir tweet atıyorsun.
Ben anladım. Zaten senin o iyi akşamlar demenden bizim başımıza bugün bir iş açacağım belliydi.
Çünkü paylaştığı tweet'i söyleyeyim Barış Yurduseven'in. Fenerbahçe'nin transferde kimsenin ismini bilmediği, hiç konuşulmayan ismi ileri üçlüde duyacaksınız demişsin. O zaman Fenerbahçe'nin hedefindeki mi, gündemindeki mi, görüştüğü mü, hedeflediği mi nedir? İsim kimdir? Transferle ilgili ilk bunu alarak başlayalım programa.
Peki o zaman madem kaptan sensin öyle ne yapalım? Fenerbahçe Talisca'nın ardından Hull City'nin Aston Villa'ya sezon başında sattığı Philogene transferi için çok ciddi temaslarda bulunuyor şu anda ve bu oyuncuyu kiralık olarak renklerine katmak için bir hayli uğraşıyor ve olayın içinde de tabii ki Fenerbahçe As Başkanı Sayın Acun Ilıcalı var. Çünkü kendi oyuncusuydu daha 6 ay öncesinde. Yani Talisca'dan sonraki şu anda en ciddi transfer pozisyonunda olur olmaz Emery bırakır, Aston Villa bırakır bırakmaz bilmiyorum ama Fenerbahçe bu oyuncuyla <clears throat> temas kurdu ve bu oyuncuyu transfer etmek için tüm şartlarını zorluyor. Ama bitmiş bir şey yok.
Yani Fenerbahçe'nin hedefinde Talisca'nın ardından Jaden Philogene var şu anda.
Evet, Jaden Philogene var.
Aston Villa'da bu sezon pek fazla forma şansı bulamıyor.
Evet.
İki kez 11'de oynadı. 15 maçta forma giydi. 4'ü toplamda 11 olmak üzere.
Evet.
Bir maçta kırmızı kart gördü oyuna sonradan girdikten sonra. Jaden Philogene henüz gol asist katkısı bu sezon yapmadı. O yüzden belki kiralık hamlesine Aston Villa olumlu bakabilir gibi gözüküyor. Bu bilgiyi de paylaştıktan sonra birazdan zaten detaylı olarak gene konuşacağız bu Fenerbahçe bölümünde.
Tabii yani.
Oyuncu Aston Villa'nın mı?
Aston Villa'nın oyuncusu.
Daha önce
Hull City sezon başında,
Ama yine de Hull City ile Aston Villa arasında bir şey vardı. Yani Hull City'deyken de bir madde vardı.
öyle mi?
Tabii bir madde vardı.
Ön anlaşma gibi.
Yani galiba Berke ile Fenerbahçe Eyüp gibi. Öyle bir şey var aralarında. Yani biz hatta ben şöyle demiştim bir programda bizim. Yani madem bu kadar iyi bir oyuncu, yani Acun Bey bunu niye, madem Fenerbahçe'ye niye vermiyorsun diye, sonra o kanattan aldığımız bilgi öncelik şeyinmiş. Aston Villa'nınmış.
Aston Villa'da başka kimseye satamaz maddesi var mı Aston Villa'da? O tarz.
Yok, Aston Villa isterse Aston Villa alır. Başka kimse alamaz. Aldı.
Niye sordum?
Yaz döneminde niye almadı Acun Ilıcalı diyorsun?
Hayır, o yüzden sormadım.
Niye?
Hüseyin Yücel bu akşam saatlerinde Premier Lig'den bir kanat oyuncusuyla ilgilendiklerini ifade etti.
Beşiktaş içinde geçen değil mi bu isim?
Aynı bu oyuncuyla ilgili Beşiktaş'ın da ilgisinin olduğu iddiası var. Tabii Beşiktaş'ta bir şu anda pazar günden sonra başkan kim olacağı belli olmadığı için hani Barış Yurduseven'in söylediği kadar net bir şey değil.
Ha sen şunu sor. Ha
Çünkü başkanın kim olacağını bilmiyoruz.
<clears throat> Tabii.
Ama <clears throat> en azından mevcut başkanın bu ismi bir sorduğu yönünde bilgiler var.
Ben de evet duydum. Ben de aynı şekilde.
şöyle bir şey yok, onu söyleyeyim. Ben orayı anlamamıştım. Yani oyuncu Aston Villa'ya gittikten sonra daha kimseyi bağlayıcı hiçbir şeysi yok.
Hı.
Ya Beşiktaş'a da gidebilir.
Tabii. Evet, kesinlikle.
Hull City'nin hiçbir bağlayıcı bir şeysi yok.
Şu an oyuncu Aston Villa'nın oyuncusu zaten.
Aha, evet, oyuncu şu anda net Aston Villa'nın oyuncusu.
Aston Villa ne derse o.
Merhaba arkadaşlar, bir transfer videosuyla daha karşınızdayım. Bu videoyu şu anda size gece çekiyorum çünkü son dakika bilgisi olarak Barış Yurduseven'i dinlediniz, canlı yayında açıkladı. Hani hiç beklenmedik bir hamleydi. Ben de şok oldum. Hani Rashford'lar konuşuluyordu, De Bruyne'ler konuşuluyordu. Philogene nasıl konuşuldu? Ben hala şaşırmışım yani. Şimdi baktığımızda Fenerbahçe gelecek vadeden de bir transfere hamle yapıyor bu gidişle. Çünkü zamanında Elif Elmaslar, Kim Min-jae'lerden az çok Fenerbahçe'nin gelecek vadeden yıldızlarla ilgili transferlerini az çok biliyorsunuz. Son olarak Arda Güler'i yetiştirip Real Madrid'e verdi. Şimdi Philogene Fenerbahçe transfer döneminde genç yetenek olarak hani henüz 21 yaşında kanat oyuncusu, hızı ve teknik becerileriyle ön plana çıkan bir oyuncu. Şimdi bu oyuncuyu biz Acun Ilıcalı'dan, Hull City'den gördük. Acun Ilıcalı çünkü geçen sezon 16 milyon euroya bu oyuncuyu verdi Aston Villa'ya. Şimdi bu oyuncu kimdir, nedir da onunla ilgili biraz konuşalım. Ondan sonra Fenerbahçe'ye neler katabileceğini konuşalım. Philogene İngiliz futbolunun alt yaş kategorilerinde Aston Villa'da yetişti. 2021-22 sezonunda Stoke City'de kiralık olarak oynadı. Sonra Aston Villa'ya geri döndü. Champions League'de Cardiff City'de kiralık olarak oynadı.
Sonra Aston Villa'ya geri döndü. 23-24 sezonunda Hull City bu oyuncuyu 6 milyon civarına transfer etti, satın aldı tamamen. Yalnız oyuncunun eğer satmaya karar verilirse ilk alacak kişi Aston Villa takımıydı. Sözleşmedeki maddede o yazıyordu. Sonra Aston Villa tekrar oyuncuyu satın almak için 24-25 sezonunda 16 milyon euroya oyuncuyu satın aldı. İlk 11'de 11 maçı çıktı diye biliyorum. Bu sezon fazla oynatmadı Aston Villa. O yüzden ya kiralık ya da bonservisiyle Fenerbahçe'ye gelecek gibi duruyor. Şimdi Acun Ilıcalı faktörü de işin içine girerse hani bu transferi Fenerbahçe her türlü yapar. Geleceğe yatırım amaçlı da çok iyi bir transfer olur. Fenerbahçe adına da çok iyi transfer olur. Kanatlarda çünkü çok yönlülüğüyle de ön plana çıkıyor oyuncu. Sağ ve sol kanatlarda oynayabiliyor. Hani Fenerbahçe'ye neler katabilir? Hız ve dribling olarak oyuncu çok hızlı. Açık alanlarda hızıyla rakibi çabuk geçip hemen topla yaptığı koşularla oyunu ikinci bölgeye aktarabiliyor. Az önce de bahsettiğim gibi çok yönlülüğüyle sağ ve sol kanatta oynayabiliyor. Alternatif olarak çok iyi işler yapabilecek bir yönlülüğe sahip. Henüz 21 yaşında olması, doğru sistem ve doğru bir teknik direktörle çalışırsa zaten bu oyuncunun geleceğinin az çok parlak olduğunu herkes biliyordur yani. Tanıyan kişiler de az çok tahmin ediyordur. Fenerbahçe'nin uzun vadeli bir planlama yapmaya başladığını az çok ben tahmin ediyorum. Hem saha içi açısından hem de saha dışı piyasa değeri açısından bu oyuncudan yine fazlasıyla kâr edeceğini düşünüyorum. Şimdi İngiltere'den de bu tarz oyuncular almak kulübün vizyonunu da geliştirir ayrıca. Ancak şunu da söylemem gerekiyor. Philogene Süper Lig'deki fiziksel mücadelelere, yoğun lige nasıl adapte olur? Nasıl cevap verir orası amenna. Ama ben Fenerbahçe'ye çok büyük katkılar katacağına eminim. Çünkü Champions League'de bu sertlik ortamına alışkın bir oyuncu ayrıca. Ondan dolayı ben oyuncunun zorluk çekeceğini düşünmüyorum. İnşallah her iki taraf için de hayırlı olur.
Değeri de gittikçe artan bir oyuncu zaten. Değeri daha fazla yükselmeden Fenerbahçe'nin ben bu transferi bitireceğini düşünüyorum. Böyle videoların gelmesi için kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olun lütfen. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoşça kalın.